Buraya abi ya. Daha seçim yapamıyorum ben.
Resurgence. Survive and your team can redeploy. Eliminate targets to bring them back fast.
Dargın ayrılmayalım
<laughs> Silah bir silah yok.
diye koştuğumu sana dün.
Sokağa ateş etmeyin, silah yok diyor.
Evet. Yazdım ben Sinan, merak etme.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Gözlerim vagonları dolaştı
Ne abi? Üzgün
Kenara yazdım ki
üzgün.
üzgün.
sokakın dedim silahı yok.
Dolaştı
Ona ateş etmeyin dedim.
Gün üzgün.
üzgün. Çıkmadın pencereye.
Ankara pavyona hoş geldin.
Ah, kırmızı bak.
Ne göründün ne de güldün. Öyle miydi abi?
Gözlerim vagonları. Sinan al bunu. Sinan işaretledim.
Bounty'yi mi alıyorum?
Yok yok.
Şimdi işaretledin abi.
Evet canım benim.
Abi onun işaretlemesinde de sorun var.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Zaman alıyor biraz.
Benim bağlanmada da sorun var.
Abi bende şey var.
Abi senin sorun olmayan bir şey yok zaten.
Katamere 5 yıldız var abi ya. Almayayım onu, sende kalsın.
Ben alıyorum o zaman Sinan'ı.
Al al sağ ol. Üzgün üzgün. Ahmet abi yalnızsın orada.
Evet.
Tamam.
Yalnızım dostlarım, yalnızım ya.
Lootladım, geliyorum.
Para oldu ya, sepetten çekelim ama.
Ya çatışıyorlar.
Beyler parayı attım.
Şile. La kurban.
Ha para yatıyorum ben böyle.
Tutun kollarımdan.
Ben de attım.
Düşerim şimdi.
Hayır.
You got a loadout drop inbound.
Üyeyi aldım, parayı bıraktım.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Adamlar yakın ha.
Ne alayım?
Yukarıdan mı oynasak acaba ya? Ne yapalım?
Ne alayım? Munition alayım mı?
Hava saldırısı al abi. Ya munition al.
Yalnız Batman binasında da var.
Soldan oynayalım o zaman.
Evet.
Gas is inbound.
Sniper olan çaksın şunlara ya yukarıda.
Evet canım. Tamam hayatım buyur. Ayda.
Hayda.
Atilla Mayda.
Karaktere bak ne yapıyor ya? İyice saçmaladı.
Ne yapıyoruz?
Yalnızsın abi, yalnızsın orada.
Abi niye bastınız oraya?
All right, your squad's in the safe zone.
Söylemiyorsunuz da gidiyorum diyor ya.
Vallahi
Yani inanılır gibi değil ya.
Tamam ben geldim Serkan abi.
Sinan kaldı bu sefer.
Abi geldim de gittikten sonra söylüyorum.
Sinan kaldı orada bu sefer.
Down var.
Target down. Marking the rest of them.
Çektim ben.
All bounty targets destroyed.
Bir tane de ben çektim.
Ben göremedim bile.
İkili yelek var abi.
Impact. No hit. Loadout drop headed your way.
Loadout'u keselim mi Ahmet abi?
Enemy soldier incoming dedi. Biri geliyor.
Nereye indi abi? Çatı.
Moving here.
Hava saldırısı var mı oraya?
Evet evet. Ben atıyorum.
İki kişi, bir kişi daha indi.
Attım oraya bir tane. Attım oraya.
X-ray spotted.
Bir düştü galiba Sinan.
Ben kırmıştım, sen vurdun abi, gördüm.
Taking effective fire.
İçeride iki... Bu sniper nereden vurdu bana?
Basıyor muyuz?
Basma basma abi.
We're detecting vulnerability in the enemy's network.
Başka bir takım vuruyor bizi.
Locate their uplink stations to secure their intel
Karşıdan galiba.
Moving.
before they go offline.
Cancel my last.
Yep.
Göremiyorum ki şu an. Yakından sıktı gibime geldi ama.
Ben adam görmedim daha.
X-ray mark.
Çatıya çıkıyor.
<laughs>
Kill confirmed.
Düştü.
Aldım
We
Ahmet abi adam gösterin.
aldım.
located the rest of them.
Bana adam gösterin.
60 asist verdi.
Sol bir yerden sıkıyor ama.
Serkan abi nereye abi? Hayırdır?
Böyle bakıyorum Serkan ya. Lootluyorum, hiç mermim yok.
25 remain. Solid work so far.
Tamam abi.
Abi gel açayım.
X-ray mark.
Abi o loadout'taki. Bilgin olsun. Tamam.
Bir daha geliyor.
Moving here. Disregard that.
Ya kendi sniper'ım. Ya bir dakika.
Adamlar burada.
Serkan abi önünden geç.
There's activity in this area.
Şurada.
Cancel my last.
Bakıyorum evet.
Önüne iniyor tepeye.
Arkaya indi. Arkaya indi. Arka tarafa geçti.
Abi biraz safe oynasak şu binadan loadout'u koruyalım biraz. Şurada çatıda var.
Seeing movement here. Disregard that.
Kırık.
Suda var, suda.
Adam altımızda.
Oo. Şunu darlayın.
Helen sıkıyor ya. Down.
Vallahi ne bileyim abi, ben de anlamadım.
Down.
Bana bir parmak atar mısınız?
Abi alttalar, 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 alt kattalar.
Enemy soldier incoming.
Bir parmak atar mısınız?
You're losing ground.
Bu hile arkadan bitirecek.
Move it.
Evet ya, beni çok o kadar.
Abi alta geldiniz mi?
Yok, gelemedik abi.
Çok güzel.
Geldim alta geldim.
Gelmeyin abi, gelmeyin.
Munition box var mı?
Var.
Atsana abi.
Ulan munition box yok.
Your squad made it to the safe zone.
Vardı. Yok.
Visual on an X-ray.
Sıkıyorsun be. Arka sıkıyor abi.
Your squad mates redeploying.
O arkadaki yalnız çok
Well done.
Moving here.
neyle sıkıyorsa bilmiyorum.
X-ray spotted.
Enemies are dropping into the area.
Öyle bir şey olamaz yani.
Watch the skies.
Geldi.
X-ray marked.
Serkan önünde. Serkan. İşaretledim bir tane.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Bir vurdum ama.
Go get hunting.
Munition box meselesi ne durumda? Bir
Yok.
X-ray spotted.
kişi daha geliyor.
Atayım şuraya. Şuraya sepet at. Sinan.
Buy station deployed.
Taking fire!
Adam altta Serkan.
Deployable buy stations ready.
Ya adam, ya bu adam niye zıplıyor Ahmet abi?
The enemy resecured their network. It's over.
Koşmuyor, atlıyor böyle.
Abi.
Dropping ammo here.
Neredesin?
Sinan onu ayarlayalım mı ya?
Abi sadece üstü koruyun bence.
You've got reinforcements inbound.
İki yerden çıkabilirler, onu da tutamıyoruz.
Tamam, ben iki kişi aldım aşağıda.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Team wipe oldu aşağısı.
Sniper
Abi fire sale var. Aldım buraya attım bir şeyler. Sepetin yanında şeyler var beyler.
I'm taking fire!
Sepetin yanında kullanabileceğiniz şeyler attım.
Requesting recon flyover.
yine.
Fire sale'i kullanın.
Para attım oraya, at, al abi.
Sinan asist verdim sana.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Yok.
Adamın birini aldım aldı da.
Fire sale's over.
Adamlar köprüde.
Adjusting prices.
Doğru geliyorlar.
Gas is closing in.
Requesting close air, target marked.
Asansörü kullandılar ya.
All squad members
Yo alttaydım ben.
Ben kullandım asansörü Sinan'ım ya.
Taking effective fire! Got an X-ray here.
Çatıda mısınız hepiniz?
Enemies dropping into the AO.
Evet evet.
Havada, havada, havada.
Karşı tepe.
Took a round.
Adamlar buraya odaklandı şu an ya ve biz göremiyoruz.
Moving.
İkiye biz hava saldırısı lütfen.
Attım.
Biri geldi.
Geldi. Gel alt katta. Abi burada burada. Ya nasıl yani? Kırık ha. Osursanız ölecek. Bayağı kırdım götü.
Abi paraları birleştirin en azından bir şey çıkarsa alırsınız ya.
Enemy UAV overhead.
Attım.
Serkan silahları alacağım da koruyabileceğim.
Has closed.
Gaza kaldım ben ya.
No more second chances.
Alanımız, alan da sıkıntı yere gitti.
Got some cash here.
500 at.
Your squad mate's back on station.
Soldan gideceksiniz abi siz.
Ben de kere attım.
Ne alanı?
Supply crates are restocked. Advise you load
Çok az lazım.
Burada adam var şurada 4 numarada.
Son paramı attım.
Check your bloody fire, bastard.
Soldan gidiyor muyuz aşağıdan?
Visual on an X-ray.
Tam sol anladım. Abi atsana parayı.
Soldan mı gidiyor Serkan abi?
Erkan abi. Tamam.
Nerede?
Taking round.
Helikopter binası. Bir saldırı var mı?
Var. Helikopter binası mı?
Evet.
Yaptım. Devam edebilirsiniz.
Got gas moving in.
Kim düştü?
Ben düştüm, kaldırıyorum kendimi. Selfie.
Head to the safe zone.
Serkan tünelde varlar Serkan.
Sola da geçtim ben.
Gelin.
Helikopter binası abi. Herkes oraya gelecek.
Tamam.
Tamam abi biz buraya tutalım o zaman.
Moving here.
Evet buraya tutacağım. Bomb drone açıyorum.
Hatta şurada içerideyiz tamam.
Deployed.
Bomb drone ready for detonation. 9 left.
Solu da var.
Keep the pressure on.
Adamlar tepede yukarıda. Sol tepede var.
Göstermeyin abi. Alanda duralım.
Destroyed their ammo box.
0 confirmed kills.
Bomb drone deployed.
Bomb drone is live and hot.
İstasyonu. Şurada 3, 2, 2.
Moving.
Evet. 2, 2 kişi. Evet. Sağ olun
Hayda.
Burada.
koruduğunuz için.
Moving here.
Sinan ateş ettim işte ben de düştüm.
Adam aldı bizi ikimiz.
Adam burada ya Ahmet abi.
Bir kişi bütün ekibi
Değil o.
Taking effective fire.
Gas is moving. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground.
Abi sakin olun. Şuradalar. Yukarıda tepedeymiş burada ya.
Bir saniye.
Requesting close air. Target marked.
İki kişi kaldı. Düştüğüm yerde yatıyor yerde. Onun üstünde, üstümüzde, üstümüzde tepede.
Birini düşürdüm. Geliyorlar arkadan. Helikopter binasından geliyorlar.
Aman geliyorum şimdi.
Bir baksana yarın için.
İyi, ideal.
Ha?
İdeal.
Böyle gideyim değil mi? Orada çünkü bir ağırlığım olsun. Ha? Erkan. Erkan.
Kırık Ahmet abi, kırık. Basın abi, basın.
Gel gel göreceksin kırı gel.
Aha, şatkanla mı oynuyor? Yiğidim. He?
Gördün mü kırı?
Şatkanla oynarsa olmaz ama bu işler.
Gel gel gel, kırık var, gel gel.
Gördün mü kırı?
Gel gel, Türk var gel.
İlk oyun ilk oyun.
<laughs> Götün üstüne oturdum ama.
Götten vurdum onu.
<laughs>
Elinize sağlık beyler.
Evet.
Eyvallah abi, güzel.
Abi bir dakika bekle, bir loadout yapayım ya lütfen. Hemen oyuna girme.
Tamam.
Tamam tamam. Tamam. O zaman ben bir sigardan sigara içeyim.
Abi bir dakika alacak. Ona göre iç.
Tamam, girip çıkmanız zaten anca o kadar olacak. Yok, girip çıkmanız olacak.
Şimdi git tamam. Şimdi git.
Aha, tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa, oyun şeye girdi.
Dargın ayrılmayalım.
Sinan, oyun baga girdi.
Ne oldu abi yine ya?
Takıldı şeyde, helikopterdeyim ben.
Discord'da mı? Aa.
Sinan video başlığı.
He.
Sinan video başlığı. Ne oldu abi yine ya?
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
<laughs>
Bize hiç olmuyor.